Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sahur tayfasına buradan selamlarımı gönderiyorum. Sahur tayfasına selam olsun. Eğer uyumamışlarsa onlar için iki tane sorumuz var. İki tane bilgi sorumuz var. İnkılap tarihi ile ilgili. Hiç bekletmeden sorularımıza bakalım. <clears throat> Bakalım. Şimdi ilk sorumuz Türk Dil Kurumu ile ilgili. Bakıyoruz. Türk Dil Kurumu'nun açılmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Ne zaman açıldı Türk Dil Kurumu? bin dokuz yüz otuz iki değil mi? Bakıyoruz. A şıkkına baktığımızda Türkçeyi geliştirmek, B şıkkı yabancı kelimelere Türkçe karşılıklar bulmak, C şıkkı Türk diline saygınlık kazandırmak, D şıkkı yeni Türk harflerini halka öğretmek, E şıkkı Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak. Türkçeyi geliştirmek en önemli nedenlerden biridir. Tamam, bu doğru. Yabancı kelimelere Türkçe karşılıklar bulmak, bu da doğru. Tamam. Türk diline saygınlık kazandırmak, onun için kuruldu zaten. Yeni Türk harflerini halka öğretmek kalsın. Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak doğru. Ancak sevgili arkadaşlarım, yeni Türk harflerini halka öğretmek için millet mektepleri açılmadı mı? Millet mektepleri açıldı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Umarım doğru yapmışsınızdır. Şimdi geldik diğer bir sorumuza. Şöyle yapalım. Yeni Türk Devleti'nde laik eğitime geçişin aşağıda... Bir dakika, toparlayamadık. Yeni Türk Devleti'nde laik eğitime geçişin aşamaları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tevhidi tedrisat, medreselerin kapatılması, karma eğitimin başlaması, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, İstanbul Üniversitesi'nin kurulması. Tevhidi tedrisat üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Laiklik mi? Laiklik. Eğitim ve öğretim birleştirildi. Medreselerin kapatılması laiklik mi? Laiklik. Karma eğitimin başlaması. Doğru mu? Doğru. Türk Tarih Kurumu. Bu kalsın. İstanbul Üniversitesi'nin kurulması doğru. Çünkü Darülfünun yerine İstanbul Üniversitesi kurulacaktı. Sevgili arkadaşlarım, Türk Tarih Kurumu'nun amacı neydi? Tarihi, Türk tarihini geniş ölçüde değerlendirmekti. Mustafa Kemal'in en büyük amaçlarından biri de buydu. Özellikle Osmanlı'dan öncesini araştırmak da amaç. O yüzden Türk Tarih Kurumu açıldı. O, onun içinde Türk Tarih Kongreleri toplanacaktı. Cevabımız burada ne olacaktır? D şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, ikide iki yapmışsanız yorumda belirtiyorsunuz. Ee, uyumayanlar gerçekten çok şanslı diyebilirim. Niye biliyor musunuz? Çünkü sahurda iyi sorular geliyor değil mi? Sahura doğru gerçekten iyi sorular geliyor. Yorumda belirtebilirsiniz duygu ve düşüncelerinizi. Ee, bazı arkadaşlar kültür ve uygarlıktan istiyor. Onunla ilgili de ben paylaşım yapacağım. Merak etmeyin. Milli mücadeleyle ilgili, milli mücadeleyle ilgili de paylaşım yapacağım. Siz hiç merak etmeyin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.